Kan akması lazım yani.
Kolu koydum dayı.
Mert, Mert taktiği söylüyorum. yüz canda basıyorsun, yüz canda. yüz cana indiğinde basman lazım. Çabuk.
Adamı yatırmayın zombileri.
Yok yok ben o yüz canda on K'sını alacağım. Elim şu an on K'da bak.
ellide al, ellide garanti olsun, garanti olsun.
göstereyim. Bak eli...
Kaça basıyoruz? Kaça basıyoruz?
dokuza, dokuz, dokuz.
sekize, Tamam sekize koy, sekize koy, sekize bas, koy sekize bas, koy sekize bas.
Bekle, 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 elliyi bekle, elliyi bekle.
Bir dakika, hayır, hayır.
elliyi bekliyorum, elliyi bekliyorum, elliyi bekliyorum, elliyi bekliyorum, elliyi bekliyorum, elliyi bekliyorum, elli altıyı gördüm, bastım.
bas, bas.
kırk dörtte bastım.
Hel yetişmedi. Ananı sikeyim.
Çektim çektim. Çektim. Aynen. Ana Ana pozisyona yandı. <laughs> Heparaptor pozisyona yandı.
Cücelere hazır iki, hazır bir, hazır. Atıl torlu seri. Haydi. Saldır ondan sonra saldır.
Uf, ananı Kız bacını.
saldır. Off geri, saldır, geri. Saldır. Sağlı gör. E, destler bende, destler bende. Ol des, ol des.
Aldım
on al, on al.
Kuruyan'dayım, Kuruyan. Kuruyan var. Adven. Bıçakla kestim adamı ya. Bıçakla kestim aynen.
Şuradan kes bir tane T S alayım ya. Farm yaparım sonra. Şuradan kes hemen bir tane hemen. Aha aldım. Ananı
Ortaya vuruşum, dön bas, dön bas, dön bas, dön bas, çektim, dön bas her şeyine. Çabuk vur.
Ben ölüyorum ama inşallah şey.
Az siktir ya.
Ne oğlum o ne lan?
Dumanlar
Vuramadınız mı la oraya kanka Nova? İki tane attım ha beyler.
Ah ah ah.
Hamlet
Hamlet yaptı Hamlet.
Devam et, devam et, durma. Durma, altmış uzat. Bas bas buraya yetmişti. Buraya yetmişti sen vur. Tek yedi, gel geri geri gel.
Kilin güzelliğini gördün mü?
Yürü. Vur. Hemen yan vur gitmeden. Çık geriye. Çık geriye çık. En sağ koş benle. Toz bas. Oraya fer atmış uzaktan hazır. Vur şimdi. yetmiş de vur. Çık geriye. Çık geriye. Bekle. İki hemen alt al. Yürü sola uzat. Vur. At yana da. Atma, çık geriye. Toz bas çık. En sağ yan skill yetmiş. Dön oraya, yan skill hazır. Vur. yetmiş. Vur. Fake beş de vur. Çık geriye sonra. Fake beş atma çık. Kafanı stop oyna.
Of be. Var ya efsaneydi. Harbiden efsaneydi.
Geri gel geri gel. Sağdaki meşleri dön, Fer atmış hazır vur. Hemen fake beş at oraya. Arkasına yetmiş at. Atma, çık geriye. Dön arkasına. Kafanı stopla oyna, stop oyna. Çık geriye. Meşlere döneceğiz. Stopla stopla. Dön meşlere yetmiş hazır vur. Hemen yan at gel geriye. Atma, çık geriye.
Malisteyim. Alacağım ben, devam et. Devam et, devam et. Çok kalabalık geliyorlar. Aldım bol. Toru çevir. Birliğe vur. Bizim adam birliğe vurabilir mi? Birliğe düştü. Bu ne oğlum ya?
Bana bir kafamdakini
çeviriyorum. Verdim ona istemiyorum, ona çıktı. Warrior'ı sal atak yapıyoruz gel. Buradan gel. Birliğe vur.
Aldım tekniği. Onkan yok.
Bitti adam, bitti.
Tepeden yürü benimle. Tepeden değil aşağıdan. F altmış vuracağız sağ köşe yürü. Hazır. En sağına F altmış vur. Fake beş de vur meleğe. Fake beş vur. İleri koş şimdi meşlere yürü. Durma. Devam ediyorsun düz. Düz devam et. Düz devam et. Durdurma. yetmiş hazır. Karşına uzat. Vur. At bir yan. Yan at. Sola koş sonra. Sola koş. Durma.
İmkansız.
Sirius daha eski server mı bilmiyorum. Sirius daha atmıyor ama. Lan! Dur kutu alak oğlum. Tamam hiçbir şey atmamış.
Altına yetmiş hazır. Solu vur. İndir altmışını da. Bana çekti. Geri gel hemen. Geri gel. Bana gel. Bırak geri gel. Yan atma. Bana koş.
Köşeye koşma. Sola dön. Geri gel, solu gördün. Çık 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 çık. Dön araya yetmiş hazır. Vur. İndir altmışını direkt geldi gibi. Vur. Ananı sikeyim vur.
Sonra seni kaç.
Yandan sonra altmış attı.
Toz bastı. Zehir küre alam da kirayı kesem. Aynen o işler öyle olmuyor ama haberin olsun.
Bir şey bu. Aa, Rıdvan abi.
Hangisinin geçmesini istiyorsun dedim mi demedim mi amına koyayım?
Kardeşim ben yirmi sekiz dedim mi? Ben yirmi sekiz dedim mi?
Çok net. Tamam create biter. Ondan
İptal.
Ya Ebo ama herkese sesi çıkarıyor.
İptal.
Altı buçuk emek kalkanları almayıp yedi vermiş oldum kanka. Hayırlı olsun.
İptal gel gel. Montana bak dedim ama bu beni s*** ya. Tipinden anladım ben. Lan gelsene ya al şunları. <laughs> ya. Ya yayındayken bana ticaret yaptırmayın ya. Ulan yine s*** ya. Dol verdim dero. İstemiyorum. İstemiyorum istemiyorum. Al bunları. İstemiyorum Montana, vallahi istemiyorum. <laughs>
Şey de çok iyi ama bir dakika önce söyledin ya abi dolun bu suyla.
Beşi alırım diyor. Bak beşi alırım diyor. <laughs> Ya.
Ne abi?
Ya gel gel.
Oğlum piyasa öyle, sen enayi gibi dolandırırsın.
Abi ben bir enayi ego spamlayabilir misiniz?